İsabetle atabilmektedir.
1982 yılında milletimizin öz sermayesiyle kurulmuş, özgün ve milli komuta kontrol sistem çözümleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava, kara ve deniz platformlarının komuta kontrol ve savunma sistemlerinin üreticisi, bilgi sistemlerinin de milli yazılım geliştiricisi ve sistem entegratörü, Türk savunma sanayinin gururu Havelsan'ın geçişini izlemekteyiz.
HAVELSAN, askeri ve sivil alanlarda hava, su altı, su üstü ve kara platformları için yüksek doğruluk derecesinde taktik ve ferdi görev simülatörleri, mürettebat eğitim simülatörleri, silah sistemleri simülatörleri, mühendislik simülatörleri ile hava savunma, elektronik harp, test ve eğitim sistemlerine ilişkin çözümler geliştirmekte, canlı, sanal, yapısal simülasyon teknolojisiyle askeri ve sivil sektörlere hizmet etmektedir.
HAVELSAN, ulusal siber güvenlik bağımsızlığımızın sağlanmasına yönelik olarak Siber Savunma Teknolojileri Merkezi altında çalışmalarına devam etmektedir. Bu merkez bünyesinde Siber Güvenlik Operasyon Merkezi, Siber Güvenlik Laboratuvarı, Siber Güvenlik Eğitim Merkezi ve kurumsal siber güvenlik hizmetleri bulunmaktadır.
Türkiye'nin